Şimdi Mustafa Kemal İttihatçı mıydı gibi bir soru böyle hep ortaya atılır. Halbuki kendi ağzıyla da Mustafa Kemal bunu anlatmıştır kaç kere ama ben yine de soracağım. Şimdi İttihatçılarla yolu nasıl kesişiyor? Nasıl dahil oluyor? Enver'le rekabeti dolayısıyla aslında yer edinemediği de konuşulmuştur.
Evet.
Bunların hepsini bize anlatın lütfen.
Zamanında hepimiz diyor, yıllar sonra Cumhuriyeti kurduktan sonra o gizli örgütün ya müessisi ya kurucusu ya da azasıydık. Benim de bir numaram vardı diyor. 322 numaralı üyedir İttihat Terakki içerisinde. Mustafa Kemal'deki hürriyet düşüncesi çok erken yaşta başlamıştır ve Mehmet Emin Yurdakul, Namık Kemal gibi isimlerden oldukça etkilenmiştir. Henüz Harbiye Mektebi sıralarındayken düşünün, Harbiye'de kendi el yazısıyla 3 tane gazete çıkartıyor. Bunlardan bir tanesinde yakalanıyor.
Cesarete bak.
Hocası mektep müdürü tarafından affediliyor. Daha sonrasında biraz önce kısaca bahsettiğimiz mezun oluyor. Artık arkasından Erkan-ı Harp sınıflarına giriyor. Yani kurmay yüzbaşı olarak mezun oluyor. Biraz daha annesine Zübeyde Hanım'a yakın olmak için tabii ki Rumeli'deki 3. Ordu'ya gitmek istiyor. Doğup büyüdüğü o gözünde tüten topraklara. Sirkeci'de bir han köşesinde 2. Abdülhamit döneminin ünlü hafiyelerinden bir tanesinden hürriyetçi düşüncelerini ulu orta konuştuğu için ona yardım etmek istiyor aslında. Mimleniyor ve 30 gün hapiste kalıyor. Rumeli annesinin yanına Selanik'e gitmek isterken bir anda kendisini Şam'da buluyor. Şam'a gelir gelmez tabii Mustafa Kemal durmuyor. O hürriyetçi düşüncesini daha fazla ete kemiğe nasıl büründürürüm diye. Ama bir gidiyor ki yani kendi bunu çok açıkça ifade ediyor. Çok lakayt bir ortam. Yani o Selanik'teki gibi ateşli İttihatçılar ya da bu gençler, Harbiye'deki gibi vatanı kurtarmak için mücadele etmek isteyen bir halk, böyle bir şey yok. Yine Tıbbiye'den, tıbbiyelere burada bir atıf daha yapalım. Mektebi Tıbbiye'den hürriyetçi düşüncelerinden dolayı Şam'a sürgün edilmiş bir adam buluyor. İsmi Mustafa. Bununla beraber Şam'da bir örgüt kuruyor. Hürriyet ve Vatan ve Hürriyet Cemiyeti olarak da geçiyor. Bölgedeki bilinen ismi de Tüccar Mustafa Teşkilatı'dır.
Tüccar Mustafa Teşkilatı.
Evet, Tüccar Mustafa Teşkilatı diye bir teşkilat kuruyorlar. Daha sonra bir yolunu buluyor, Selanik'e gidiyor. Selanik'e gidince meşhur Ömer Naci başta olmak üzere bir takım arkadaşlarını örgütleyerek bunları yemin ettiriyor. Burada da tabii masanın üzerinde bir bakın, bu esnada Selanik'te başka bir örgütlenme var. Mustafa Kemal Şam'dan gelip yeni bir örgütü Selanik'te kurmaya çalışıyor. Bunların hiçbirinden haberi yok.
Masaya bir tane Browning tabanca çıkartıyorlar. Hepsi elini üzerine koyarak yemin ediyorlar. Mustafa Kemal'in örgütünün de yemini bu. Sonrasında izinsiz şekilde Şam'dan kaçtığı ortaya çıkınca alelacele Şam'a geri dönüyor. Bu esnada da Talat ve arkadaşları biraz önce bahsettiğimiz Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'ni Selanik'te kurmuş oluyorlar. Şimdi Mustafa Kemal 1907'de o sokakları denize çıkan Selanik'e tayini yapılıyor. Yani üzerindeki o mim kalkıyor artık. Dolayısıyla Selanik'e geliyor. Selanik'e geldiğinde bir gizli örgütün kurulduğunu görüyor. Ve bunun farkında. Sadece şöyle bir tereddüt yaşadığına ben çok eminim. Şunu sorguluyor. Ya acaba bu benim kurup bir takım arkadaşlarımı Hakkı Baha Bey gibi, Ömer Naci gibi üye yaptığım Hürriyet Cemiyeti mi, bizim cemiyet mi? Yoksa başka bir cemiyet mi? İsmail Can Bolat'ın kitapta kısaca bahsetmiştik. İsmail Can Bolat'a bunu böyle üstü kapalı soruyor. Diyor ki yıllar sonra bana sordu diyor. Şüpheleniyor. Sonra bunun başka bir cemiyet olduğunu görüyor. Meşhur ileriki yıllarda Ali Fethi Okyar, Ali Fethi Bey'in vasıtasıyla İttihat Terakki'ye geliyor. O gizli seremonik yemini yaparak aslında üye oluyor ve 322 numaralı İttihatçı oluyor Mustafa Kemal de. Selanik'te artık İttihat Terakki'nin bir parçası haline geliyor.
Peki yani biraz böyle yaşça daha küçük galiba değil mi?
Evet.
Daha genç. Yani biraz gençliği mi yoksa böyle geç girmesi mi yoksa eleştiriyi yüksek sesle dile getirmesi ve hani siz yapıyorsunuz bir şey ama hani çok şeysiz, plansız, programsız gidiyorsunuz diyebilmesi mi onu böyle geri planda bıraktırdı?
Hepsi var aslında. Böyle toparlayacak olursak orayı, Mustafa Kemal ilk geldiği günden itibaren ilk başta bir sistemi sorguluyor. Nasıl bir sistem olduğunu, gizli, ilginç bir örgüt, hürriyet mücadelesi veriyor. Kanun esası yeniden yürürlüğe koydurmaya çalışıyor. Paris'te görüşmelere başlamış. Böyle bir örgütten bahsediyoruz. Şimdi Enver 1902 mezunu Harbiye'den. Mustafa Kemal yani kurmay olarak 1905'te, arada böyle bir 2-3 senelik bir fark var aralarında.
Ama fark eder değil mi? Hı hı.
Tabii çok fark eder biliyorsunuz, <laughs> Harbiye'de devrecilik her şeydir.
Tabii.
Mustafa Kemal'in İttihat Terakki içerisinde bir anda çok yükselememesinin bana göre en temel sebebi 1905 ile 7 arasında Selanik'te değil de Şam'da bulunmasıdır. Bütün örgüt kurulmuş, merkezi umumi kurulmuş. Düşünsenize Enver 12 numaralı üye, Mustafa Kemal 322. Arada bir fark var.
Peki rekabet var mı aralarında? Yani o da çok iddialı bir adam, öbürü de öyle. Büyük hayalleri var.
Yani bu aslında bu İttihatçılık iktidarda aralarında bir rekabet var mı yok mu ben çok sorguladım.
Enver'in,
Aa, çok güzel program konusu hocam o zaman.
evet, o bu kitabın gerçekten konusu. 19...
Ya ben bunu daha henüz okumadım ama bunun programını yapalım, tamam mı?
Tamam.
İlk bizde.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Tamam.
<laughs> İlk sizde yapalım.
Tamam.
Aralarında ileriki yıllarda bir rekabete varan bir şey oluyor ama arada çok rütbe farkı var. Yani rütbede bir boşluk var. Bir anda da 1913'e gelelim. Yani biraz ileri hemen hızlıca saralım. 1913 aralığının son günlerinde Enver Paşa olup, Harbiye Nazırı olup, Birinci Dünya Savaşı çıkıp Başkomutan Vekili olmuş. Siz yarbayda kalmışsınız.
Evet.
Yani siz bir alay seviyesindeki birlikten diğeri başkomutan vekilliğine kadar, yani arada böyle inanılmaz bir makas var. Dolayısıyla rekabet edemezsiniz. Mustafa Kemal ile aralarında böyle tatlı sert bir çekişme var bu dönem içerisinde. 1908'ine Selanik'ine dönecek olursak da plansız ve programsızlığı en fazla eleştiriyor.
Hı hı.
Mustafa Kemal lider eksenli bir hareket peşinde ki milli mücadelede bunu ortaya çok net bir şekilde koydu.
Ama lidersiz olmaz ya bence.
Diyor ki bu hareketin lideri kim?
Ha.
Bu hareket lidersiz diyorlar. Plan programınız ne? Tamam, 2. Abdülhamit açıklama yaptı. Kanun esasıyı ilan etti. Ne yapacaksınız? Hiç kimse cevap veremiyor. Mustafa Kemal çok fazla sorguladıkça Mustafa Kemal'in yanına İttihatçılar eksi eklemeye başlıyorlar.
Hatta bayağı açık açık da uyarmışlar. Çok ileri gidiyor demişler yani.
Tabii Ali Fuat aracılığıyla, Cebesoy aracılığıyla çok açık bir şekilde Rahmi Bey aracılığıyla da uyarılıyor.
Ha. Hatta siz diyorsunuz ki şurada meşrutiyetin yeniden ilanından sonra Mustafa Kemal'in kehanetleri bir bir ortaya çıkmaya başladı. Özellikle subay ve askerler zafer sarhoşluğuyla hareket ettikleri için kontrol altına alınamıyorlardı. Plan ve programsızlığın neticesi tahmin edilenden daha kötüydü. Teğmenler tümen komutanlarına dahi selam vermekten imtina ediyordu. Sivil kanadın lideri Talat çaresizdi. Mustafa Kemal ise ordunun, askerin politikadan uzak durması gerektiği savını yinelemeye devam etti. Yani işlerine gelmiyor askerin siyasetten uzak kalması, politikadan.
Kesinlikle Mustafa Kemal şunu savunuyor. Bu kitapta tamamen bu kitapta söylediklerimiz aslında bu kitapla doğrulandı. Mustafa Kemal diyor ki asker siyasetten ayıralım. Bunlar birbirinden ayrı mekanizmalar şeklinde işlesin. Ya bunu Cumhuriyet döneminde diyor. Ya diyor rütbelerinizi, kılıcınızı vesaire takın, üniformanızı gidin, geçin ordunun başına, orduyu yönetin. Yahut hepsini sökün gelin, Türkiye Büyük Millet Meclisi burada siyaset yapın diyor, milletvekili olun. Birçoğunu da istifa ettirdik. İlk istifa eden de yani Cumhuriyet döneminde Fevzi Paşa'dır. Fevzi Çakmak istifa ettirdi. Önce sen istifa et dedi, sonra da diğerleri istifa etsin. Burada aynısını söylüyor. İttihatçıların başına ilk kim bela oldu biliyor musunuz? İttihatçı subayların ve onların yaptıklarına karşı çıkan ve kendine halaskaran, zabitan diyen, kurtarıcı subaylar diyenler geldiler, meclis mebuslarını feshettirdiler. Mustafa Kemal'in 1908'de eleştiri olarak İttihat Terakki'ye yöneltti. Yani bu şu yanlış anlaşılmasın, bu bir iç eleştiri. Dışarıda muhaliflerin içerisinde yapılan bir eleştiri değil. Örgüt toplantılarında diyor ki plan yok, program yok. Asker siyasetin içerisinde.
İstanbul'a gittiğimizde ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bunları bir plan programı yapalım diyor. Hepsi 1908 ile 1913 arasında harfiyen yaşandı.
Ama bu içeride bir eleştiri ama bu 1909 Eylül ayında olan kongrede Mustafa Kemal yine bunları yüksek sesle dile getirdiği zaman artık İttihat ve Terakki'nin silahlı kanadının hedefinde ve öldürülmesini istiyorlar.
Evet, hem de kime? Enver'in amcası Halil. Yıllar sonra Çankaya'da diyor ki sen Eylül 1909'da kongrede çıktın. Bunları söylediğinde senin ölüm kararın imzalanmış. Mustafa Kemal çok zeki bir adam. Selanik'in sokaklarında avucunun içi gibi biliyor. Çocukluğu orada geçmiş. Eve giderken yolunu değiştirmeye başlıyor. Kısa bir süre sonra suikastten vazgeçiyorlar. İşte Halil Kutpaşa'ya verilmiş. Onlar da sonra bu karar kendine tebliğ ediliyor, vazgeçiliyor ve bundan kurtulmuş oluyor aslında.
Vaktim var mı? Tamam. Çok kısa bir şey.